Ne yapıyorsun Melisa? Kardan adamı mı giydiriyorsun?
Evet.
Kardan adamın karton kıyafetleri var. O giydirdiğin şeyin adı ne? Bir önüne bakabilir miyim?
Evet.
Bakayım bir çevir.
Bak.
Bakayım. Neymiş o?
Bak.
Aa, bu bir atkı. Evet, atkıyı nereye takacağız?
Buraya.
Boynuna.
Onuna.
Evet, çevir bakalım bir. Evet. Çevirdik. Yok. O oraları aşağı gelecek. Bir daha çevir. Kırmızı yukarı. Evet. Bak şimdi. Heh, boynuna saracağız. Şöyle. Heh, şimdi düzeltsen. Aferin. Boynuna atkı taktık kardan adamın. Kırmızı ojelerin de çok güzelmiş bu arada Melisa.
Peki ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Aa, piritimiz düştü. Onu düzeltelim. Başka neler var burada? Bu ne? Bu da bir şapka ama bizim kardan adamın bir şapkası zaten var. Ne giydirebiliriz?
Hmm.
Bakalım. Aa, burnuna. Burnuna havuç takalım mı?
Hı hı.
Şimdi havuç takmadan önce burnunun, yani havucun arkasına yapıştırıcı sürdün mü? Yapıştırıcı sürelim. Nerede bizim yapıştırıcımız? Burada. Evet, yapıştırıcımızı sürüyoruz. O düştü, düzelttik. Evet, burnumuzu taktık.
Ne?
Çok güzel oldu.
Çünkü zamanı olacak mı?
Şimdi yelek mi giydireceğiz? Arka tarafına yapmış mıydın?
Ha, yaptım.
Arkada da yapmışsın.
Vay.
Burası da çok güzel olmuş. Ne zaman başladın, ben görmedim yaptığını.
Moyu, bak moyu yok.
Parlıyor. Bunun burnuna da burada pırasamız var. Pırasa takalım mı? Pırasamızı gördünüz mü? Bence bu bir pırasa. Evet. Şimdi pırasanın arkasına pirit sürüyoruz. Bolca sür, bolca sür Melisa. Bolca sür çünkü arka tarafını çevirdiğimizde düşmesin yapıştırdıklarımız. Sür bakalım güzelce. Aferin. Aferin.
Giyemişim tamam.
Güzelce sürüyorsun gördüğüm kadarıyla. Bu arada kırmızı ojelerine bayılmadan ve onlara...
Aa,
Ay düşecek, evet. Düzelttik piritimizi.
Kırmızı ojelerine iltifat etmeden geçemiyorum. Çok beğendim. Ayaklarına da gri oje sürdük. Ama gri ojeyi Melisa pek beğenmedi. Aslına bakarsanız ben güzel süremedim. Bakayım bir.
Bak.
Evet. Yani iki kat sürdüm daha belli olsun diye ama böyle çok fazla taşkın ve kaba oldu. Onları sileceğiz ama pamuğumuz bitmiş. Asetonu peçeteye sürünce çıkartamadık. Evet, burnumuzu takmışız. Yani pırasamızı. Burası tamam galiba. Öbür tarafı çevir bakalım Melisa. Oo, çok güzel. Süpürgemiz var, şapkamız, kırmızı atkımız var. Çok güzel oldu Melisa. Ellerine sağlık.
Peki ne yapacağız?
Bir tane daha yapabileceğimiz yer var mı ki? Ne takabiliriz?
Bu.
Şapka var. O ne?
Bu.
Ne o? Çevir. O bir bakayım bir çevir, bir göremedim ben. Arkasını çevir. Bu bir yelek. Evet, yelek giydirebiliriz. Yeleğin arkasına piritimizi sürelim. Buradaki neymiş? Bu bir kravatmış. Yeleğin arkasına Melisa bolca yapıştırıcıyı sürüyor. Bolca sürüyor. Bolca sürdü. Ve dik bir şekilde yapıştırıcıyı bıraktı. Aferin Melisa'ya. Ee, ama o bir şort değil Melisa, dur. Aslında çok yaratıcı oldu, biliyor musun? Evet, bu aslında onun şortu da olabilir ama bu bir yelek ya. Yeleği bak şöyle takacağız. Atkı, atkı.
Ben.
Evet, atkının altın, atkı onun altında kaldı. Evet, evet, şu an çok güzel oldu. Her zaman atkıyı yeleğin üstünden giymek zorunda değiliz, değil mi Melisa? Evet, çok beğendim. Ellerine sağlık Melisa. Hadi bay bay yap. <laughs> Düşmeden. Bay bay. Görüşürüz.